Yücel, Samsunspor'da bir huzursuzluk, mutsuzluk var. Yani parasal sorun yok ama sahanın içinde e, mutsuzluk var. Birbiriyle konuşmayan, e, birbirini sevmeyen oyuncular var. Omuz omuza veren oyuncular yok artık. Öyle gözlemliyorum dışarıdan baktığım zaman. Bu kadar e, yerlerde oynamış iyi futbolcular var. İsimlerine baktığımız zaman e, Samsunspor'a gidince oynamıyorlar ya.
Tanju Hocam, hangi teknik adam gelirse nasıl olur diye soru sormuşlardı size.
Futbolu sahanın
Samsunspor için sizce nasıl bir teknik adam profili Samsunspor'a yarar? Ben bunu sorayım ve yavaş yavaş artık e, yayınımızın sonuna geldik. E, bağlayarak sonlandıralım. Selamlarla birlikte.
söyleyelim, söylüyorum. Şimdi Aykut diyorlar, İsmail Kartal diyorlar, Samet Aybaba diyorlar, diyorlar da diyorlar. Başkanın parası bol. Kim istiyorsa alsın. Ama bana göre Aykut olamaz. Birincilikte den bize gelmez. Ee, İsmail Kartal da olamaz. Bana göre olmamalı. Fenerbahçe'yi çalıştırdı. Oradaki yıldızların hiçbiri orada yok. Egosu yüksek bir arkadaştır ee, İsmail Kartal. Benim takım arkadaşımdır. Telefonlara da çıkmaz. Kafasına göre hayat yaşar. Ee, çok başarılı olduğunu düşünür. Bak bakalım e, şeyini, C V'sine, ona göre hareket edelim derim. Ama Samet Hoca bence doğru olabilir. Niye? Sevecenlik, içtenlik, futbolcuya babacanlık, böyle insanlar lazım. Böyle teknik direktörler Yücel daha başarılı oluyor. Ya bana yine de sordun, yine Samsunspor'dan kapatıyoruz Yücel, Allah'ını seversen. Bir daha sorma ne olur ya.
Tamam.
Rica ediyorum. Çünkü ben ben e, başka ben başkanla bu konuları konuşmak, tartışmak istemiyorum.
Evet, yavaş yavaş o zaman.
Çünkü seviyemde değil. Futbol seviyemde değil. Futbol aklında değil. Onun futbol aklı e, ba, Batu'ya hitap ediyor. Benimki çok yukarılarda olduğu için ben bunu istemiyorum.
Ama Tanju Hocam biz burada biz burada e, Samsun Samsun sporları, Samsun'u sevenler için Samsunspor'la ilgili konuşuyoruz ve bu e, futbol aklına da, senin futbol aklına da ihtiyacımız var bu anlamda.
Tartışmak da istemiyorum.
E, çünkü sen bütün rekorları kırmış birisisin.
Teşekkür ederim. Sen böyle düşünüyorsun. Sen böyle düşünüyorsun ama e, farklı düşünenler var.
Ama bir, ben ben e, şu anda yani Samsunspor'u Samsunspor'u e, e, eleştirme anlamında değil. Biz fikirlerimizi söylüyoruz. İsteyen alır, isteyen almaz. Futbol böyle bir şey. Dünyanın her tarafında çok seviliyor. Fikirler e, insanları bağlar. Biz burada kimseye bel altı vurmuyoruz. Kimseye kişiliğiyle ilgili konuşmuyoruz. Tamamen biz e, futbol performansı e, yapılabilenler ve yapılamayanları paylaşıyoruz. Bu e, dört büyük için de böyle. E, Başakşehir için de böyle. E, biz gördüğümüzü anlatıyoruz. Hep bunları da zaten analizlerle koyuyoruz. E, sonuçta e, inanın bana e, Samsunspor seyircisi de sizle aynı şeyleri düşünüyor. Şu anlattığınız şeyler Samsunspor'un da, Samsunspor seyircisinin de aynı düşünceleri.
Neyi değiştirebiliyoruz?
Ama işte yapacak bir şey yok. E, yani biz söylemiş olalım.
Neyi değiştirebiliyoruz?
E, yani o değişikliği yapacak kişi e, başkan ve ekibi yapmadıkları sürece sonuçlarına hep beraber katlanıyoruz. O üzücü tabii.
Yani kararı onlar alıyor. Sonuçlarına biz ve taraftarlar bile bekliyoruz. Nasıl gelecek? Daha iyi nasıl olunacak? Şampiyon nasıl olunacak? Duygu ve düşüncelerini hiç sormuyor ki Sayın Başkan. Para benim diyor, kulüp benim diyor. Ben ne istersem yaparım, yıkarım. Yok. Samsunspor Samsunların. Tamam. Sen maddi anlamda çok destek oldun. Allah bin kere razı olsun. Bunu hiçbir zaman inkar etmiyoruz. Zor günde hep Samsun'un yanında oldun. Son üç senedir ortada, dört senedir. Ama başarısızlık da senin suçun sevgili Yüksel Başkan. Senin suçun. Orada Samsun'un çocukları dururken sen dışarıdan, oradan buradan menajerler, yardımcı antrenörler, scoutlar getirmeye devam et. Ama ben artık konuşmayacağım başkan. Çünkü futbol aklı bendeki yüksek. İş, iş insanlığı sende. Ben iş, iş insanı olursam sana danışmaya gelirim. Söz veriyorum. Ama futbol aklı olursa sen gelme. Çünkü ben bu kadar biliyorum. Ben ne yaptım ki? Bak burada ayakkabılar var. Burada bir sürü ödüller var. Neler var neler. Bir gün evime seni ziyaret etmeni isterim.